Levent.
Yanlış oldu galiba. Poyraz ben.
Çok komik bir espri ama ben bugün buna gülemeyecek kadar sıkkınım.
<sighs> Hanımefendi ben şu an çalışmıyorum. Siz başka bir araç bulursanız eğer.
Ne demek çalışmıyorum?
Basbayağı çalışmıyorum işte hanımefendi. Çalışmıyorum yani. İstanbul'da taksi bitmedi herhalde değil mi? Allah'ım hepsi manyak bunların ya.
Ne dedin sen?
Hı?
Sen bana manyak mı dedin?
Yok yok ben bir şey demedim.
İnmiyorum, mecbur götüreceksin beni. Şikayet ederim yoksa seni.
Ne yaparsan yap ya. Hadi hadi hadi.
Gitsek diyorum. Hadi.
Çattık ya.
Bir dakika, bir dakika. Biz nereye gidiyoruz?
Hanımefendi siz emniyet kemerini takarsanız iyi olur.
Ben size bir soru sordum. Cevap verir misiniz?
Hanımefendi emniyet kemerini diyorum. Siz bir takarsanız çok iyi olacak.
Niye takıyorum emniyet kemerini ya?
Çünkü birazdan ufak bir kaza yapacağız.
Allah'ım sabah sabah.
Sinan Bey iyi misiniz?
İyiyim iyiyim, bir şeyim yok.
Niye ben ya? Niye ben?
Pardon birader ya. Vallahi görmeyeceğim.
Yine mi sen lan?
Hay.
Bana bak oğlum, benim başımı belaya sokma. Bas git yoluna, tamam mı?
Ha.
O çocuğu alamazsın bizden.
Yapma ya. Bak bakayım nasıl alıyorum.
Sinan Bey!
O patronla söyle. Ne yaparsa yapsın o benim çocuğum, anladın mı lan?
Hadi gel.
Ha?
Memur memur. Dur dur dur. Hayırdır, ne oldu? Çocuk kaçırıyorlar. Yakalayın şu adamı.
Ne yapıyorsun sen ya? Güpegündüz çocuk mu kaçırıyorsun?
E ne yapalım? Göstermiyorlar ki bizi.
Şişt, özledin mi beni?
Hem de nasıl be baba?
Canım benim, hadi kemerini bağla çabuk.
Baba mı? Pardon. Ben sağda inebilir miyim? Bir gün için bu kadar heyecan yetti de bana.
Ben sana çalışmıyorum demiştim değil mi?
Ben inmek istiyorum.
Baba polis geliyor.
Ya ben seni sonra indirsem olur mu ya?
Olmaz. İnmek istiyorum.
Sen şimdi içinde bulunduğumuz durumu anlayamadın. Ben onu daha sonra anlatacağım sana, tamam mı?
Baba bas gaza bas.
Tamam oğlum, tamam, sakin. Herkes sakin olsun, hemen şimdi atlatıyoruz. Sıkı tutunun.
Delirdin herhalde.
Sakin, atlatacağız. Panik yok. Sakin.
Artık dursan diyorum.
Eyvah. Allah yakalandık eyvah.
Memur Bey bir yanlış anlaşılma var.
Bırakın babamı.
Yok, ben size bir izah edeyim.
Bırakın dedim size benim babamı.
Bir izah edeyim. Benim kendi oğlum o zaten.
Tamam.
Ya benim oğlum o.
Tamam.
Bırakın dedim size.
Herkes de anlatırsın tamam.
Otur arabada. Sinan gel arabaya.
Bırakın dedim size. Bırakın, bırakın, bırakın.
Tamam gel yavrum bir şey yapmayacağız. Tamam gel.
Sinan. Sinan. Tamam. Yok bir şey oğlum gel.
Bırakın, bırakın, bırakın dedim.
Tamam gel yavrum.
Bizimle gelmeniz gerek hanımefendi.
Yok yok, benim olayla bir ilgim yok. Ben müşteriyim sadece.
En azından görgü tanısınız. Buyurun gidelim.